H D I Sigorta sunar.
Önlü arkalı oynayabilir, maçına göre değiştirebilir, dinlendirebilir, kupası var, vesairesi var, sakatlığı var, formsuzluğu var.
kırk maç oynayacak hocam. Önemli bir geniş kadro.
Şimdi yani mesela Galatasaray maçında Fenerbahçe oyunun hakimi olma durumuna doğru ikinci yarıda böyle tık Fatih Hoca üç oyuncu değişikliği birden yaptı. O zaman Erol Hoca da hamle yaptı. Yani e, çünkü e, ne olursa olsun orada da Diagne, Babel önemli oyuncular. İyi oyuncular. Yani oyunda değişiklik yapabilecek, oyuna renk katabilecek oyuncular. Mesela Thiam, Thiam'ı ben çok beğendim maçta. Hem pozisyon alıyor, hem atağa gidiyor, hem çabuk. Ee, ilerleyen maçlarda tabii antrenmanlar da önemli. Oradaki antrenmanlar, yeni gelecek oyuncular Fenerbahçe farklı bir şey oynayabilir yani.
Evet. Şimdi hocam artık modern futbolu siz çok iyi takip ettiğiniz için kaleciler de çok önemli. Şimdi Altay e, bazen eleştiriliyor, yan toplarda zaafı var ama ayağı iyi bir kaleci gördüğüm kadarıyla. Ve karşı karşıya da çok başarılı bir kaleci. Sizin Altay'ı değerlendirmeniz nedir hocam?
Şimdi burada şunu söyleyelim. Altay, bakın yetenek maçlarda başarılı performans her şey değil. Bu analizleri kaleci hocalarının yapıp kalecilerinde ısrarla geliştirmesi gereken bir sürü antrenman modelleri var. Şimdi bazen Altay'ın kendinden çok emin olması, kendine çok güvenmesi zarar da verebilir. Mutlak suretle Liverpool, e, e, Arsenal maçlarında baktığında kaleciler ayaklarından veya e, Neuer'e bakalım Bayern Münih'te. Adam libero gibi oynuyor.
Evet.
Libero gibi oynuyor.
Tabii tabii.
Pozisyonu iyi takip ediyor. Kalecinin iki çizgi arasında veya karşı karşıya kaldığında topu kurtarması önemli değil. Aynı zamanda taktik anlamda oyunu iyi görüp, taktik oyunu iyi görüp nerede nasıl top çıkarabilir, nasıl kullanabilir, nerede durması gerekiyor, nerede riske girilebilir veya pas oynayabilir, nerede uzun oynayabilir. Bütün bunları da geliştirmesi gerekiyor. Ben Altay'ın bunlara da ihtiyacı olduğuna düşünüyorum.
Kesinlikle. Bir genç bir kaleci.
İyi bir kaleci, iyi bir kaleci.
Evet.
Zaten bu sene Fenerbahçe ligi oynayacak. Ligimizde de çok rahatlıkla önünde o iki stoper olduktan sonra onlardan da bir şey öğrenecek.
Tabii tabii. Evet tabii.
Şimdi herhalde yeni kaleci Alman Kraft mı?
Evet. Kraft geldi.
Kraft geldi. Kraft.
Kraft'la çalıştınız mı hocam siz?
Çalışmadım ama tanıyorum, Alman. O mutlaka biliyorum.
Bakırköyspor'da oynuyordu.
Çok iyi tanıyorum. Almanya'daki antrenman modellerini. Çünkü dünyada kim ne derse desin.
Ee, Almanya'daki eğitim modeli, Almanya'daki antrenman modeli çok önemli.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'ne bak. Bayern Münih'in kadrosu müthiş bir kadrosu yoktu ama şampiyon oldular. Ha burada pandemiden dolayı Fransa'nın, İspanya'nın lige geç başlaması, Almanya'nın ligi antrenmanları devam ettirmeleri, lige erken başlamaları onlara kupayı kazandırdı. Fakat şunu görüyoruz. Eğitim dairelerinin Almanya'daki Bundesliga'daki antrenman modellerinin özellikle Futbol Federasyonu'nun eğitim daireleri antrenör yetiştirirken yapmış oldukları bilgiler geliştiriyor. Kalecilerde de öyle. Almanlardan hep iyi kaleci çıkıyor bakın.
Evet.
Dolayısıyla Kraft'ın Altay'a çok şey katması gerekiyor. Katabilir demiyorum, katması gerekiyor. Biz oraya kaleci antrenörü Kraft gelmişse o katkıyı Fenerbahçe'nin görmesi gerekiyor. Maçtan maça işte o deneyim, taktik oyunu okuyabilme, topu aldığında ne yapacak? Zaten refleksi, karşı karşıya çok başarılı şeyleri var. Yan topta nasıl? Aldığında hemen oyunu nasıl kuruyor? Veya geriden oyun kurmada nerede duruyor? Gibi.
Evet. Şimdi e, tabii Fenerbahçe çok geniş bir kadroya sahip oldu hocam. Hemen hemen her mevkide ikişer oyuncu var.
Yalnız Cisse olayı, bu olay bitmişse bu çok çok büyük transfer.
Bir Fenerbahçeli, evet bence de çok önemli transfer.
Ahmet.
Ee, çok büyük bir golcü hocam. İki yılda ligin en çok gol atan oyuncularından biriydi.
İnşallah fiziksel, fiziksel bu çok önemli. Şu burada soru işareti ne biliyor musun? Hazır olmayan oyuncular, bunu yaşıyoruz. üç ay, iki ay hiç antrenman yapmayan veya işte normal antrenman yapan oyuncuların dönüşümü kolay olmuyor.
Evet.
Oyuncu da antrenmanlarda zorluyor, çabuk sakatlanabiliyor.
Bence Cisse e, hocam şöyle bir oyuncu. Bu yaşta bu kadar performans gösterebildiğine göre kendine dikkat eden bir oyuncu. Ben öyle düşünüyorum.
Vallahi ben Adebayor'da gördüm, müthişti.
Evet.
İnanılmaz kendine dikkat ediyordu. İnanılmaz çalışıyordu. Ama Cisse Fenerbahçe'nin yani problem çözmede, hücum oyununda, hücumda problem çözmede inanılmaz katkı sağlayacak bir oyuncu.
Evet. Şimdi hocam bir konuya daha değineceğim. Siz Almanya'da e, yaşamış bir insansınız. Almanya'dan geldiniz. Erol Hoca'nın e, Alman mentalitesinde olması bir avantaj diye düşünüyorum. Almanya futbolunda hakikaten inanılmaz oyuncular yetiştiriyorlar ve dünya futboluna baktığım zaman Almanlar her e, başarıda Almanlar var.
Hakimler, hakimler.
Hakikaten.
İşte Erol Hoca kendisi zaten Bundesliga'dan, Alman kültüründen, Alman eğitim dairesinden gelen bir arkadaşımız. Pro lisansını bilmiyorum nerede yaptığını, Türkiye'de mi yaptı, D F B'de mi yaptı. Ama yabancı dili var, iletişimi var. Şimdi hepimizin kendimize göre bir takım profilleri var. Malatya'da bir başlangıç, Kontrollü bir oyun. Başarılı bir sezon. Alanyaspor'da biraz daha hücuma yaklaşık bir oyun. Kadro kalitesi daha iyi olduğu için. Hani burada antrenör profilini çiziyorum. Daha çok ben mesela Kayserispor'la gittim. İlk on beş dakika üçüncü lig üçüncüsüydü. Biz de Kayserispor'la küme düşmemeye oynuyoruz. Ya dedim ki bu takım nasıl lig üçüncüsü? Çünkü hep kontrol ediyor. Bizim hatamızı bekliyor. Biz hata yapıp hemen cezayı kesiyor.
Hı hı.
Zaten golü yiyince de oyun disiplini bozdun mu ikinciyi de yiyorsun. Bu maçı biz kaybetmeyiz dedim. Nitekim bir sıfır öne geçtik. Son ikinci yarıda Aleksic frikikten attı. bir bir bitti. Şimdi bir oyun modelini işleyebilen bir antrenör.
Evet.
Alanya'ya gitti, ne yaptı? Üzerine koydu. Biraz daha iyi oyuncular var. Hücumu, pası biraz daha çok oynayayım dedi. Şimdi Fenerbahçe'ye geldi. Büyük bir camia. İyi bir kadro. Daha iyi şeyler yapacaktır. Ben öyle inanıyorum. Erol Hoca günümüzü de takip ediyor.
Evet.
İyi de bir ekibi var. Ee, Galatasaray maçında ortaya koyduğu performans çok olumlu. Çünkü kendisi de açıklıyor. İşte kanatları, öndeki adam, arkasında kim oynayacak, bunları daha henüz çalışıyoruz. İlk iki maçta e, Rize maçı yenmesine rağmen rakibin bir sıfır galip gelmesi, rakibin yaptığı değişiklikler, onun yaptığı değişiklikler, galip olunduğu için Türkiye'de bazen fazla eleştiri almıyorsun ama antrenörler galip gelirken bile gö- görürler yani ne oldu ne gitti. Hatay maçı ne var? İşte dokuz kişi kalmış, on kişi kaldığında Fenerbahçe'nin veya büyük bir takımın orada daha etkili olması gerekir. O box'ın içerisinde en azından sıfır sıfır bitebilir. sıfır sıfır eleştirilecek bir konu değil. Takımın etkinliği, dokuz kişi kalan bir rakibe karşı ne yaptığı önemli. Orada soru işaretleri koydu. Ben hatta işte geçen haftaki röportajda Galatasaray bir tık önde dedim. Ama Galatasaray Fener maçından sonra Fenerbahçe çok can yakacak. Niye dedim? Burada da Erol Hoca ne yaptı? Stoperleri değişti. Gustavo'yu Sosa ikilisi yaptı. Sosa'yı defansın önüne çekti.
En azından bir tanesi top kullanan oyuncu oldu orada.
Thiam'ı ya, takım bir anda değişti. Bir anda değişti. O zaman o gelişimleri, antrenman gelişimleri, oyuncu gelişimleri, o da bir on bir arayışı içerisinde. Zaten Rize maçında bir on bir, ben bu Fenerbahçe'nin on biri olamaz dedim. Fenerbahçe mümkün değil bu. Bu on birle oynuyorsa ligi bitiremez.
Doğru.
İkinci maç biraz daha değişik. Üçüncü maç farklı. Şimdi sen Papiss Cisse diyorsun. <laughs> O da geldiği zaman Fenerbahçe çok farklı bir kadro olur. Erol Hoca da bunu iyi kullanır.
Daha dinamik olur. Evet.
Ben öyle düşünüyorum.
Peki hocam, çok çok teşekkür ederim. Valla ben doyamadım. Oturup sabaha kadar futbol konuşabilirim sizle. Ama işte biz de bir süre dahilinde yapmamız gerekiyor. Son sözünüz varsa rica edebilirim.
Son söz, ben inşallah Türkiye Ligi e, güzel bir lig olur. Yani takımlar oynadıkları oyundan, teknik adamların yaptığı taktiklerle bize ilham verirler. Biz onlardan bir şeyler görürüz.
Tabii.
Hem pozitif yönde hem negatif yönde düşüncelerimizi ortaya koyarız. Nasıl ben Gustavo'yu söylemişsem ve basa basa bir kere daha söylüyorum.
Top Fenerbahçe'deyken özellikle defanstan hücuma geçiş oyununu öne doğru oynaması gerekir ki o öndeki kanatlardaki ve beklerdeki çıkan adamların e, e, takıma katkısı daha pozitif hale gelsin. İyi şeyler yapacağına inanıyorum. Evet, ikinci durumda da Galatasaray'ın iki maç galip gelen, işte üçüncü maç berabere. E, orada da diğer takımlara oranla daha önde olduğunu düşünüyorum. Çünkü Başakşehir ve Trabzonspor geçen seneki performanslarından, Trabzonspor'un geçen seneki kadro yapısına çok uzakta olduğunu görüyorum. Yeni bir teknik adamları var. Ee, Başakşehir üç maçtaki koymuş olduğu performans soru işareti. Geçen sene iki ay önce şampiyon yapan bir teknik adam var orada. Ve nihayetinde de birkaç eksikliği olan bir kadro var. Şimdi Fenerbahçe'yi böyle görünce o aradan sadece şampiyon olmak değil, oynadığı oyunla, sahadaki mücadelesiyle ve futbol adına insanların takdirini kazanan, bunu bir takım tutan kişi olarak düşünmemek lazım. Nasıl Galatasaray iki maçta golleri erken buldu ki orada Fatih Hoca'nın açıklamasında da şu var, diyor ki golü erken bulsaydık belki şey değişebilirdi veya oyuncular bireysel performanslarını ortaya koyabilirlerdi. Maalesef istikrarımızı devam ettiremedik diyor. Üstüne istikrar koyarak devam ettiremedik diyor. Erol Hoca ne diyor? Arayış içerisindeyiz. Kanatlar, forvet, arkası ama gelişmekteyiz. Yeni gelen oyuncularımız var. Bunun geliştiğini görüyorum diyor. Doğru diyor. Birinci maç, ikinci maç, üçüncü maç. Böyle baktığında üç haftalık değerlendirme bize bunu koyuyor. Diğer takımlara da baktığında işte Hatay'ın, Karagümrük'ün bir olgun oyununu görüyoruz. Ama bu hafta Fenerbahçe Karagümrük değil mi?
Karagümrük'te oynuyor. Zor maç bence.
Enteresan. Şimdi Karagümrük, Karagümrük'le Hatay'ın esas maçları şimdi başladı.
Hı hı.
Şimdi artık herkes onları tanıyor.
Hayatın gerçekleriyle yüzleşecekler şimdi.
Gerçeklerle şimdi baş başa. Eğer bu şeyi de geçirirlerse zaten performanslarını devam ettirirler. Şimdi Fenerbahçe Karagümrük'e ciddi oynayacak. İlk maçı oynasa belki öyle, yani Karagümrük diyecek. Tamam, mutlaka önlemleri alıyor teknik adamlar ama niye bilinç altında gene şu var yani, yeni çıkan bir takım. İşte ben Fenerbahçe'yim veya büyük takımım ama üç maçta yedi puanı gördüğünde, Başakşehir maçının skorunu gördüğünde mutlaka santraforuna veya kanat çıkışlarına önlemleri alacak veya defansta nasıl duruyorlar veya hücum kornerlerde müthiş kullanıyorlar. Onlar da duran topu müthiş kullanıyor. Erol Hoca ona göre şeyler, rakibin güçlü ve eksik yanlarını bulup ona göre bir kadro kurup ciddiye alıp farklı bir maç olacak. Enteresan bir maç olacak.
Bence güzel maç olacak hocam.
Güzel maç olacak.
Ee, Hikmet hocamı yine ağırlamak isteriz burada. Biz doyamadık. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir yayın oldu benim adıma. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sevgiler, hoşça kalın.
H D I Sigorta sundu.